Selamlar dostlarım, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bir sistem videosuyla uzun bir aranın ardından karşınızdayım. Bir aylık böyle mola gibi bir şey yaşadık. Videolar tam gaz devam edecek. Beğenilerinizi, abone olmalarınızı eksik etmeyin diyorum. Bu videomuzda İncehesap sponsorumuz oldu ve bize bu görmüş olduğunuz kasayı yolladılar. Ben de sizlere kasanın olayını anlatacağım. Bu tarz videoların kaderi maalesef sınırlı bir stok oluyor arkadaşlar. Hani bu aralar bir bilgisayar alma niyetiniz varsa bir göz atmanızı tavsiye ederim. Sistem parçalarına değinmeden önce şunu belirteyim. Parçaları tek tek topladığınız zaman böyle en ucuz yerlerden gidip toplasanız dahi bu videoda size vereceğim fiyattan çok daha fazlası çıkıyor. Zaten hazır sistemlerin olayı bu. Hani işine geliyorsa baktım fiyat senin için uygun, bilgisayar işine yarayacak vesaire, acıma direkt yapıştır. Çünkü dediğim gibi maalesef sınırlı stok durumu mevcut. Bu arada o kalan farkla da işte ne bileyim bir monitörünü alabilirsin, eksik ekipmanın vardır onu tamamlayabilirsin ya da direkt cebine atarsın. Şimdi lafı çok uzatmadan parçalara bir hızlı hızlı bakalım. Sonra da bu videolardaki en sevdiğim bölüm oyun oynama bölümü gelecek. Kasamızın işlemcisiyle başlayalım. Ryzen 5 5500 bir işlemci mevcut. 65 Watt TDP değerine sahip fiyat performans diyebileceğimiz işlemcilerden bir tanesi. 6 çekirdek ve 12 thread barındırıyor. Temel frekans hızımız 3.6 GHz iken turbo ile birlikte 4.2'ye kadar çıkabiliyor. AM4 soket yapısıyla birlikte geliyor bu işlemci bildiğiniz gibi ve tabii ki de kendi stok fanı da kutunun içerisinden çıkıyor. Valla bana soracak olursanız işlemcinin yanında gelen bu stok fan ilk etapta, hatta çok uzun süreler, çok ağır işlemler yapmayacaksanız, işte overclock vesaireyle uğraşmayacaksanız işinizi rahatlıkla görür. Şimdi seri ekran kartımızı şekilde ekran kartımıza bir geçelim. Asus TUF serisinden geliyor arkadaşlar. GeForce RTX 3060 mevcut içerisinde. Bu arada 12 GB'lık versiyonu bu. Yani işte RTX, DLSS vesaire bunları artık herhalde anlatmaya çok gerek yokmuş gibi geliyor. 3 fanı olan bir kart olduğunu hatırlatmak isterim. Aynı zamanda da 8 pinli bir güç girişi mevcut. Kartın üzerinde bir kuple RGB de bulunuyor. Tabii ki bunu özelleştirebiliyorsunuz. Bir tane şurada yanında logo var. Bir tane de hemen onun altında çizgi şeklinde TUF Gaming yazısının hemen üstünde bir RGB görüyoruz. Kart tipi olarak karizma duruyor bence ve yine fiyat performans sistemlerde zaten çok rahat bir şekilde kullanılabilecek bir kart olduğunu düşünüyorum. Kart tamamen alüminyum kaplama ve metal bir backplate barındırıyor. Böyle anakart, RAM, depolama taraflarını biraz hızlı geçeceğim arkadaşlar. Artık seri şekilde makinayla oyuna geçmek istiyorum. Anakartımız yine Asus TUF serisinden geliyor. Gaming B450M Plus 2 modeli. Bu anakartımıza iki tane Hikvision, Hikvision artık nasıl okunuyor ben de tam olarak bilmiyorum. 8 GB'lık RAM takılı. RAM'lerimiz 3200 MHz hızına sahipler ve DDR4 kendileri. Dediğim gibi buna Hikvision da diyen var, Hikvision da diyen var. Tam doğru telaffuzunu bilenler aşağıya yorum olarak yazsınlar, ben de öğrenmiş olurum.
Depolamamız da yine aynı markadan 512 GB'lık bir SSD'miz mevcut. 1700-1800 arasında bir okuma, yine böyle 200 ile 250 arasında da bir yazma hızına ulaşabildim yaptığım testlerde. Tabii ki de gördüğümüz en hızlı SSD değil kendisi ama amacımız yine buradaki fiyat performans skalasını korumak. Şimdi gelelim bu kasaya ve içerisindeki şuradaki güç kaynağına. Frisby FC9320G bu modeli görüyoruz. Kasamızın modeli bu. Çok model dedim ama neyse. İçerisinde 600 wattlık 80 Plus sertifikalı bir güç kaynağı mevcut. Bence tip olarak fena bir kasa değil kendisi. Siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka bunu da yazın arkadaşlar. 4 tane ışıklı mışıklı fan mevcut. 3 tanesi bunların ön tarafta, bir tanesi de burada arkada. Hatta şu kumanda ile birlikte renkleri de değiştirebiliyoruz. Mesela ne yapalım? Şöyle kırmızı yapalım, yeşil yapalım kafamıza göre ya da böyle kendi kendine takılsın renkler. Ön tarafında metal bir ızgara mevcut. Yan tarafta şu an sizin görmediğiniz video için çıkarttım. Tamperli bir cam var arkadaşlar. Şu metal ızgara bence oldukça şekilli duruyor bu arada. Burada her zaman zaten hazır sistem videolarında incehesap hakkında konuşurken de söylediğimiz gibi motomot direkt bu kasayı mesela tipi hoşuna gitmedi mi değiştirebilirsin. Yani bu bilgisayarı alırken ince hesabın özelleştirme seçeneklerini kullanabilirsin. Ya da SSD sana yetmeyecek, daha güçlü bir SSD istiyorsun. Onu da değiştirebilirsin bilgisayarı satın alırken özelleştirme seçeneklerinde. Zaten link aşağıda mevcut, kafanıza göre orada özelleştirmeniz mümkün. Şimdi çok fazla lafı uzatmayalım. Gelin kendisiyle biraz bir oyun oynayalım. Bakalım neler yapacak. Cyberpunk'ta DLSS'imiz ve RTX'imiz açık. Aynı zamanda DLSS'in performans modunda olduğunu söylemeliyim. 1080p'de oynuyoruz ve bütün ayarlar en üstte çekilebilecek en üstte alınmış şekilde. Bu senaryoda ortalama 60 ila 70 arasında bir FPS alıyoruz arkadaşlar ki bence oldukça akıcı, oynanabilir bir şekilde oyunu bize sunuyor bilgisayar. Spider-Man'de DLSS RTX açık şekilde oynuyoruz. Yine DLSS'imiz performans modunda. Ortalama yine 60 ile 70 arasında bir FPS'i görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bunlar çok ortalama rakamlar ama 60-70 arasını kabul edebilirsiniz diyelim. Bütün ayarlarımız en üst seviyede, yine yağ gibi bir performans sunuyor. Herhangi bir FPS drop vesaire ile ben karşılaşmadım. Gayet net bir şekilde Spider-Man'i oynatıyor bize. Valorant'a bakalım. Rekabetçi bir oyun test etmeden bence olmaz. 250 ila 300 arasında bir FPS alıyoruz Valorant'ta. Ancak burada bildiğiniz gibi Valorant'ta genelde en düşük ayarlarda oynanır. Ben yine en yükseğe aldım. Hani hakkaniyetli olsun diye test biraz daha. 250 ila 300 arasında bir FPS aldık ki bir rekabetçi oyun için benim açımdan yeterli bir seviye olduğunu söyleyebilirim.
Son testimiz tabii ki de GTA 5 olacak. Artık GTA 6 çıksa da şu GTA 5'i biz salsak, hepimiz kurtulsak diye düşünüyorum ama oyunda çok güzel, insanın kopası gelmiyor. Neyse konuyu dağıtmayayım. Yine 1080p'de oynuyoruz. Bu testteki tüm oyunlarda olduğu gibi ve yine en yüksek grafik ayarları bizde açık arkadaşlar. 100 ila 125 arası bir FPS alıyoruz. Böyle sert çatışma sahnelerinde patlama çatlamaların olduğu yerde bile 100'ün altına düştüğünü FPS'in ben görmedim. Şimdi oyunlarımızı oynadık. Artık gelin videonun sonuna doğru gidelim ve bu bölümde de tabii ki de fiyattan bahsedelim. Dediğim gibi videoya özel 100 tane stoğumuz var ve bu 100 stok 14.999 TL'den satışta şu anda. Yani benim internette bulduğum en ucuz fiyatları toplasanız dahi o halinden 3250 TL daha uyguna geliyor şu anda. O 3250 TL'de dediğim gibi monitör alın, başka ekipman alın ya da direkt cebinize kalsın. Eğer bir bilgisayar almayı düşünüyorsanız ve bu bilgisayarda sizin kafanıza yattıysa. O zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar bölümünden bana ulaştırmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.